Sıradan bir Roblox oyuncusunun kanalına yepyeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Melih, Burak, Ozan, Tarık var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Bugün herkesle 5 kişi toplandık, Dingus girdik.
Hoş bulduk.
Evet.
Dingus'u bilmeyenler için özet olarak
Ha?
sıkma.
Ya
Özel olarak arkadaşlar
Ben bir daha öldüm.
böyle 2-3 tane yakalayıcı var. Kişi sayısına göre değişir. Onlar gerçek oyuncuları bulmaya çalışıyor. Ve gerçek oyuncular da NPC gibi davranarak NPC'lerin arasına sızıyor. Ve yakalayanlar da gerçek oyuncuları bulmaya çalışıyor.
Vay. Emir yap yapacağını.
Ben ikidir bu arada şeyim, şerifim.
Bu arada arkadaşlar,
Yap.
Benim adım NPC Savar kardeşim. Neredesiniz?
kırmızıları sadece gerçek oyuncular yapabilir.
Peki.
Renklerimiz bu arada açık yeşil benimki. Ozan'ın da yeşil.
Benimki su yeşili gibi.
Burada bir NPC durdu da.
Ben yeşili.
Su mavisi gibi bir şey.
lan rengini niye söylüyorsun pislik?
Kanka söylemezsek
Rengini söyle.
Ey lanet olası biraz daha hızlı.
O zaman açık yeşil, açık yeşil.
bulamazlar. Ama Emir.
Dur. Bir dakika lan. Yoksa sen misin ha?
Yatak o çom ağzını var ya.
Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç.
Ya.
Salak.
Lan söylemeyin oğlum ya. Kaç falan demeyin oğlum. Anlamaz.
Markete girin, markete girin, markete girin.
Yanlış kişiyi vurdum ya.
<laughs> Yanlışlıkla beni vurdun.
Market, market, market.
Lan market diyorlar.
Ben nasıl öldüm oğlum?
Koş. 12 saniye öldüm ben. Aha. Orada biri koşuyordu. Onu bulacağım. Ne, aha. Sen misin lan ha? Çık lan dışarı.
Ben... Yok lan, ne alakası var?
Yok sen değilsin. Biri koşturuyor burada da döveceğim birazdan.
Oğlum NPC'ler de şey yapabiliyor lan.
Çıksın dışarı.
Onlar da şey yapıyorlar. Onlar da koşuyor.
Yok oğlum, onlar koşamıyor.
Ölüyken koşabiliyor
Sadece gerçek oyuncular koşabilir.
Mal mısın oğlum?
Evet onlar koşamıyor, onlar koşamıyor.
Güncelleme geldi ya. Güncelleme geldi ya.
Yok oğlum
Hayır.
NPC'ler de
NPC'ler koşamıyor, koşamıyor NPC'ler.
NPC değil bu.
koşuyor la.
Farklı saydam bu hayalet. Biri bunu öldürmüş.
Hadi oğlum birini vur. Tarık arkandayım.
Ya benim iki canım kaldı. Vuramam birini.
Arkandayım, arkandayım. Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Ya Burak biraz yardımcı ol ona.
Burak nerede? Burak kör olmuş. Gerizek.
Koşuşturmalar.
Lan Burak kör olmuş.
Sen misin yoksa? Bak.
Oğlum hepiniz NPC'siniz zaten.
Mokoli. Mokoli amca.
Ya bu ne ya?
Kazandık.
Kazan.
Kimdiniz?
Kazandık mı? Ha, tamam.
Saklananlar kazandı.
Buradayım.
Yes ağlamayın Tarık traktör Tarık. Götten bak.
Hunter'ım beyler.
Hunter.
Terbiyesiz.
Renkleriniz ne?
Utanması da yok.
Nasıl var?
Ne yaşıyorsunuz birader siz?
Ne oluyor lan, ben niye öldüm?
Biri sıktı.
Biri bak, bırak bana gülme orada ağzıma.
Dakika.
Renginiz ne?
Lan oyuna daha yeni
Tarık burada ne yapıyor?
Benim rengim
başladım, ben niye öldüm?
Renginiz ne?
Rengi
altın sarı.
Tarık iyi işler yapmıyor.
Lan alo, renginiz ne?
altın.
Ben öldüm öldüm.
Lan sana sormuyorum ki. Alo.
Emir sen hiç alakadar etmez orası.
Burak. Tarık. Size
He.
Oğlum rengini söyleyin söyleyin.
diyorum.
Renkleri söyleyin.
Önündeyim Emir, arkana bak, arkana bak Emir, arkana bak benim.
Lan rengi söyleyeceğim lan.
Vurarsa seni yerim.
Rengini söylüyoruz
Bir şey derdim.
Ah.
çocuk.
Bir şey derdim.
Terbiyesiz ya. Burak'ı vurdular. Orada bak. İki şerif orada ne yapıyorsunuz? Çıkın lan oradan.
O
Bak yanınıza geliyorum ha. <laughs> Çıkışlara bak.
Oy Tarık, lacivert renk sana yakışmış.
Traktör rengin ne?
Terbiyesiz, nereden gördün?
Lan rengin ne? Traktör.
Mor.
traktör
Mor.
haddim kadar
Yok mor değil mavi.
İki tane.
Tarık köşelerden
Yok mavi değil.
Tarık oldu.
geçiyor.
Nasıl mavi?
Traktör oldu ya.
Tarık, Tarık köşelerden geçiyor.
Açık mavi mi? Açık mavi mi? Açık mavi mi?
Kapalı mavi.
Kapalı mavi.
Oo.
Lacivert lan işte.
Lacivert. Şu an
Tarık dans ediyor bir yerde.
bankanın arkasından geçti. Şu an hapishanenin arkasında kimsin?
Yanıltıcı sarı.
Evet derse anında vuracağım. Evet derse anında vuracağım ona.
Tarık.
Ozan'ı birazdan gerçekte öldüreceğim. O kadar iyi info veriyor ki bak.
<laughs> Ya ne yapayım?
Dövdüm oğlum çocuğu. Ozan.
Şerif de kanka adam beyaz görev yaptı. Bizim umurumuzda.
Burada da bir tane kale varmış ya. Kaleye benzer bir şey.
Ya Ozan bak yeter.
Emir sen hapishaneyi kolla.
Tamam.
Ya biraz ipucu ver lan.
Kaç tane
Ben buradayım, ben buradayım diye yanından geçtim diye.
Burada tahtalı kapalı bir yer var.
Yanımdan ne zaman geçtin?
ya Ozan harbi oyunun amacı kalmıyor yapma ya.
Yanımdan ne zaman geçtin?
Vallahi adamlar
Yanımdan ne zaman
Ya
anlaştın ha.
geçtin?
bulamadı zaten seni bulamadı.
Tarık kaç, Tarık kaç, Tarık kaç, Tarık kaç,
Yanımdan ne zaman geçtin? Alo, traktör.
Ya yanından hiç geçmedim.
Tarık kaç.
Ben sizden
Bu
Ozan Tarık'ı
geçiyorum yarım saat.
Tarık bana fake attı lan.
takip ediyor.
Tarık bana fake attı. Başka şey takip ediyor.
Oğlum neredesin lan?
Hiçbir yerde. Ben bir şey yapmıyorum.
Oğlum bak biraz info ver, bak biraz info ver.
Ozan Tarık'ı takip ediyor oğlum.
Şimdi hazır gelmedi.
Bak bu sen misin?
Görevimizi yapalım.
Emir kanka.
Oh mis mis.
Banka değil.
Sen misin lan?
Hayır.
Oğlum Emir nerede? Bir tek kim kaldı? Tarık mı kaldı bir tek?
Yo.
Hı. Tarık kaldı.
Oğlum 50 saniye kaldı.
Yo.
Hadi biraz info ver ya.
Ya ne infosu? Allah Allah. Ben nerede olduğumu bilmiyorum ki. Evin bir yerindeyim işte.
Hapishaneye gel, hapishaneye. Şerife gel.
Hapishane mi? Hapishaneye geliyorum dur. Şurayı bir patlatayım da.
Salak.
Gitme gitme gitme, kandırıyorlar.
Lan lan lan, bankayı patlatıyor, bankayı patlatıyor.
<laughs>
Gördüm onu. Gördüm onu. Tamam, gördüm onu. Şimdi ağzına.
Ay ya. Banka patladı. Oo.
Ya!
Ay ya.
Buldum.
Yes. Bu kadar.
Buldun mu?
Ozan'ı birazdan
Vurdum.
Ben
öldüreceğim o görsün.
Hı.
az info verdim ya, az az.
Abi biz kazandık lan.
Tamam.
Rengim kırmızı.
Az info.
Rengim kırmızı.
Az info ya.
Bence azdı ya.
Rengim mavi.
Tarık gel, Tarık gel.
Ben morum. Oğlum benim dedim NPC benden uzak dur lan.
Rengim kırmızı ve şu anda bir mor bir kırmızı yan yana yazıyor.
Melih, yanlışlıkla hapishaneye salmış olabilirim.
Ama ben hunter değilim ki ben.
Bence kesinlikle azdı.
İşte ne var?
Kanka ben şeyim ben kırmızı, ben insanım, NPC'yim ben.
Hı hı.
Oy, ne yapıyorsun? Koşuyor aptal.
Ay Allah.
Aptal.
Oh shit.
Salak. Salak.
Şerit geliyor. Yok şerit mi?
Banka görevini yapın. Banka görevini yapın. Banka görevini yapın.
Ya.
GTA 5 ayakkabıcı.
Lan ben yanlış kişiyi vurdum ya.
Arkayı bir patlatayım ya. Yeter.
GTA 5 ayakkabıcıyı biliyor musunuz? GTA 5'teki şey biliyor musunuz? Ayakkabıcıyı.
Biliyoruz.
Oo hiç gittin mi?
Ya bırak. Orada bak orada kalmaz.
Selamünaleyküm.
İzin var.
Hiç gittin mi? Hiç gittin mi?
Renklerinizi söyleyin beyler.
Mavi.
Benim rengim mor.
Kırmızı. İlk gördüğü kırmızı vuracak bak şimdi.
O Tarık ne yaparsın?
Ben demedim mi? Ben demedim mi? İlk gördüğü kırmızıyı vuracak demedim mi?
Oo. Emir niye bu kadar açık giyiniyorsun kardeşim?
Oğlum bankayı patlattık. Kaçın lan, kaçın kaçın kaçın.
Ben dolar çalalım. <laughs> Kaçışa bak kaçışa.
Traktör gel buraya sen gel.
Kim lan bu? Şerif kim? Aha. <laughs>
Evet.
Tarık
Ronaldo.
sesin şu an var ya 4K.
Şerif benim, Şerif benle Burak.
Arkandayım Tarık.
Ben birilerini kovalıyorum şu anda. Bu kim lan? Kör olmuş. Gerizekalı.
Ağlıyor. Lan.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Lan dedim.
Çing.
Lan ben ağlamıyorum ya.
Hey hey hey. Abi, sakin olun.
Benim parçaları blok olarak düştü birader.
<chuckles> Bu arada Melih sen mi öldün lan?
Sen de
Melih öldü.
oğlum az önce oğlum
Melih GG.
Melih sen beni korudun ha.
5 metre arkama geberdim ya. 5 metre
Melih sen beni korudun
Melih'e
arkamda öldüm.
ha.
Melih'e kafa attım.
Orada olmasan ben ölüyordum az kalsın.
Melih'i vurdum oğlum.
5 metre bak beni görüyor musun Tarık?
Beyler renklerinizi söyleyin. Renklerinizi söyleyin oğlum.
Mavi.
Beni görüyor musun traktör?
Pembe pembe.
Üçüncü kere söylüyorum.
Traktör bak şimdi. Allah.
Ne? Emir pembe mi?
Beni görüyor musun?
Ya
Beni görüyor musun?
Ben pembeyim.
mavi mavi.
<chuckles> Maviden pembeyi nasıl çıkarıyorsunuz birader?
Kapalı mı açık mı?
Ben onu anlamadım.
Beni görüyor musun?
Kapalı mı açık mı?
Tarık. Tarık beni görüyor musun?
Görmüyorum.
Emir kapalı mı açık mı?
Emir beni görüyor musun?
Ne? Bakayım açık.
Ya açık mavi ya.
Adam önümden koştu. Adam koşuyor lan.
Açık mavi bak.
Aa, burada biri koşturuyor.
Bak.
Ben 2 saattir görev yap.
Kim acaba? Burada biri koşturuyor acaba kim?
Aşağı.
NPC. Tarık.
Söylemek yok deme.
Tagrık. Tagrık.
Efendim Melih.
Kör.
Fırçın.
Açık mavi varmış.
Altınlara gel.
Tarık Bey hiç hayat Tarık Bey hiç hayatınızda osurdunuz mu?
Altın gibi. Bir dakika. Ha. Oh.
Tarık hiç hayatında osurdun mu?
Ne?
Ya kaybettik ya.
<laughs>
Tarık.
Bir daha söyle.
Gide evet.
Evet arkadaşlar. Biz devam edelim.
Peki en kuvvetli osurduğun zaman ne zaman?
Lan ben yerim.
En kuvvetli osurduğun zaman ne zamandı? Traktör.
<chuckles> Ne anlatıyorsun ya?
Arkadaşlar videodayız.
Arkadaşlar,
Ozan'a sor, o iyi olsun.
Lan biz
arkadaşlar bizim grubun max konuşma şey.
Burada bir yeşil kaçıyormuş ha. Kafana bir tane siyah yemek ister misin ahbap?
videodayız lan. Oğlum biz videodayız lan. Oğlum bize biz videodayız lan.
Aa, koşuşturuşuna bak. Koşuşturuyor.
Arkadaşlar
Yürüyün lan. Sarı sarı koşuşturuyor ibine. Çık lan.
Oğlum bu botlar görevlerini yapabiliyor.
Ananı sikeyim.
Harbi.
arkadaşlar Tarık'a çok iyi sorular soruyorum.
<chuckles> Sen iyi koş iyi.
Aha Tarık'la beraberiz Tarık.
<chuckles> Birileri
Arkadaşlar Tarık'a çok iyi
Melih.
koşuyordu.
sorular. Hayatında en kuvvetli osurduğun zaman ne zaman diye sordum adam.
O gibi geldi ama bilmiyorum.
Ozan iyi.
Melih yapabilirsin o görevi.
Sen niye koşuyordun lan Emir?
O değil.
<chuckles>
Renklerinizi söyleyin beyler, renklerinizi söyleyin.
Bir dakika şuna dayarsam kesin Melih'tir.
Mor.
Bir dakika. Ha, bu değil. Bu mu lan? Bakayım. Oho. Ha yok bu değil. Ben biraz kör olayım ya.
Traktör öldü. Ben şu an traktörün dibinden geçtim.
Vur lan Ozan vur.
Ozan!
Bankayı patlattılar.
Ya Ozan vurur seni
Aa, koşuyor koşuyor koşuyor.
Oğlum adamın dibinden
Melih.
Yürü yürü. Pembe koşuyor bak. Mor koşuyor.
Melih koş.
Kaçıyor. Yürü.
Vurulma. Vurulma. Hayır.
Lan kaçıyor mal.
vuramazsın lan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Adamların yerine kaynaş. <laughs> Şimdi kim?
Ben gene bulurum lan. O mal hangisi bakayım? Yok, bu değil.
Melih oradaki görevi yapsaydın ya.
Ya rengini söyleyin.
Lan mordu Melih, mordu.
Melih mor, Burak da mor.
Bak gene koşuşturuyor, döveceğim kafasını vurayım.
Adamların arasına karıştı.
Sıçacağım.
Görmesin, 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 görmesin.
Lan Burak burada, Burak burada, Burak orada, Burak orada.
Melih harbi öldün, harbi.
O zaman diğer merdivene git.
Tarık Burak'ın içinden geçtim.
Geber lan.
Burak'ın içinden geçtim. Burak'ın içinden geçtim.
Gerizekalı.
Beni mi vura vura buluyorsun?
Ne yapıyor?
Tarık'ın içinden geçtim.
Bunlar ne yapıyor lan?
Tarık'ın içinden.
Ozan şunlara bir baksana.
Tarık.
Bakayım.
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Burak. Ne yapıyorsun
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum NPC mi şimdi,
oralarda?
Bak birisi Burak.
ben anlamadım.
Bak birisi Burak.
Şimdi bunlar NPC mi yoksa gerçek mi?
Hangisi Burak?
Anlamadım.
Birisi Burak. Birisi Burak.
Bence bu.
Diğeri.
Ya sizin
Burak neredeymiş bakalım.
Burak, Burak, Burak.
Burak'ı ben görebiliyor musun?
Markete gir, kırmızı görevi yap. Burak koş. Markete gir, kırmızı görevi yap. Burak market.
Burak'ın rengini söylemek şey mi? Birileri markete girmiş ya, vallahi Allah. O zaman birileri markete girmiş, bak görev yap.
Burak, Ozan geldi.
bu mu acaba?
<laughs> Burak.
Aha Burak marketten.
Vuruyor bunu.
Oo Burak sahile gitti ki.
Bilmiyorum. Herhangi biri olabilir. Ben bir şey söyleyemem.
Burak marketten çıktı, sahile gitti.
Aynen kardeşim, Aras.
Kandırmak yok, kandırmak yok.
Ozan bir tane NPC'yi kovalıyorsun şu.
Bu olabilir ama
Dene bence.
hayır oğlum, bir canım var, direkt giderim.
Allah belanı seni. Burak.
Burak geri kalan görevler sahilde.
Burak NPC'leri kaybediyor ya. Terbiyesiz.
Geri kalan görev sahilde ama 6,
Oyunun bug'ını buldu.
Emir video kaç dakika?
5, 4, 3, 2,
Oyunun bug'ını buldu ipne ya.
Emir video kaç dakika?
1.
Emir video kaç dakika? Emir video kaç dakika?
Oyunun niye bug'ını buldun lan?
Ya o
Ben Turkuaz.
Etmedi. Rengim
Turkuaz mı?
ben gene Hunter'im. Bu üçüncü oldu bak, üçüncü üçüncü.
kapalı mavi.
Lan üçüncü oldu bu.
Ana, come here Burak, gel gel. Bu mallar
Come here bro.
Diğer Hunter kim?
bizi bulamaz.
Diğer Hunter kim?
Burak.
Ozan.
Ben.
Tamam. O zaman
Ama yaptım. Hadi kırmızı görev için feda oldum beyler.
<laughs> Burak git, Burak git, Burak git. Burada başka bir şey yok, git. Ha şunu yap şunu.
Tarık rengi ne? Tarık rengi ne?
<laughs> Uzak dur benden, bir şey yapma.
Tarık rengi ne?
Yeşil.
Burak
Oğlum bak bir turkuaz
Açık
senin rengin ne?
diyorum bir.
yeşil.
Bak oğlum bak. Bak bir turkuaz diyorum bir yeşil diyorum bak. Bir tane koyacağım ha.
Açık yeşil, açık yeşil.
Açık yeşil.
Evet.
Bu arada
Emir beni rahat bırakır mısın kardeşim?
Bu arada öyle görevlerin üstüne tıklayarak nerede olduğunu görebilirsiniz.
Ya Bak bize
Ozan'ın az önce dibinden geçtim.
Ya o sen miydin ya?
Yo. Ulan ben bu işte profesyonel oldum ya. İnşallah beni biri kovalamıyor. <laughs> Lan ne yapıyorsun burada?
Ha, boş boş geziniyorsun ha orada.
Lan Burak sen niye görev yapmıyorsun? Görevlerin dibinden geçiyorsun, görev yapmıyorsun. Terbiyesiz.
Lan Melih öldü mü?
Öldüm.
Ne ölmez kardeşim.
Ya.
Bayılmışım o. Of, yeraltı sığınağı en sevdiğim. <laughs> Gelişe bak gelişe. Uzak dur benden evlat.
Hani neredesin?
Of ulan
Orada ne yapıyorsun?
ben yokum. Bir dakika kaldı ya.
Ya oğlum ya.
Ez.
Hepsi gerçek ya. Şey, hepsi NPC.
Sık o zaman.
Çabuk yapmalısın Tarık, yoksa bitecek, onlar kazanacak.
Tamam. Oğlum benim dedem NPC de siz bilmiyorsunuz.
Oradan oğlum, oradan aşağı akıp gidebilirdin sen. Görmüyor ki oğlum. Koş koş, görmüyor.
Random vurdu maç.
Bas.
Hayır.
Ha, o görev yok, o görev yok.
Oo, biraz biraz dinlenek. Nereye koşayım oğlum? Başka görev mi kaldı ya?
Var oğlum, bak üstüne fareye götürünce gösteriyor.
Üstüne fareyi götürünce gösteriyor mu?
Hı.
Oğlum fareyi götürünce beni nereye götürüyor bu? Ya bu yanlış yere götürüyor. <laughs> Allah.
Sen orada ne yapıyorsun ki?
Bir dakika tamam ya gördüm.
Mesela marketin içinde bir görevler var. Tarık bu arada kırmızıydı.
Ya kandırmayın abi bak. Doğru söyleyin.
Oğlum kırmızıydı.
Tarık doğru mu?
Hayır.
Ama hadi bir saniye kaldı.
Kandırmak yok yalan söyleme. Allah belanı.
Arkadaşlar oyun. Ha,
Terbiyesiz.
Eh kazandık.
oyun dondu bende.
Yok.
Yes.
Ben Hunter olacağım.
Aa yok lan yani.
İnat ettim.
Hunter benim oğlum sen kimsin?
Duruyor lan. Aa,
Oldum.
Renkleriniz?
Emre sen nesin? Tarık. Ben senin kapalı mor gibi bir şeyim ben.
Bu musun ya?
Hani senin bundan bir önceki şeyin
Oğlum niye sürekli şerif oluyor ben anlamadım.
Ya ben bundan önceki rengimi hatırlıyor muyum da?
Aa, Burak birazcık şeriflik oynamak istemiş adam mı? Burak beni öldürmez ya. Burak ben rahat takılıyorum, beni öldürme tamam.
Melih'le aynı renkteyiz. Asla bizi bulamazsın.
NPC benim görevimi yapıyor, dur. Senin yaşın yetmez aslanım şekil. Heh.
Oğlum NPC'ler görev yapabiliyor mu?
Yo.
He tamam.
Benim yapacağım yerde görevimi yapıyor. Terbiyesiz.
Tarık rengin ne?
Şey.
Beyler Melih GG oldu.
Ne?
Melih gitti.
Şey.
Lan şey ne?
Bir dakika söylerim. Birazcık uzaklaş söylerim.
Ana. Ya oğlum söylemiyor ki, söylemiyor.
<laughs>
Ya söyle diyoruz.
Ben pembeyim. Pembeyim pembeyim.
Ya of.
Ama birazcık kapalı pembeyim. Açık pembe değil. Birazcık ama. Mor da değilim. Benim de rengim biraz değişik. Ben anlamadım.
Ya başım nereden anladın lan? Nereden anladın?
Yok. Hmm.
Mokoli amca.
Koş koş. Emir cidden görmedin mi orada koştuğumu?
Neredesin ki, görmedim.
Oğlum az önce dibinden koştum. Bana baktın lan sahilde.
Abi nereden anlayabiliyorsun ha benim olduğumu ya? Direkt sıkıyor adam.
Bir daha koş anlarım.
Oğlum az önce sahilde koştum. Nasıl görmezsin? Adam biliyor usta.
Ya o başlarım şimdi.
Daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanala abone olup videoya like atmanız yeterlidir. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.